Hepinize merhaba. Uruk hai farm yapacağım. Bu farmım 10 saat sürecek. Karakterimde disk premium var. Artı 8 PP setim var. Sadece ayaklığım artı 7. Old takılarım var şu şekilde. Artı 8 Iron Bow. Yedek olarak artı 7 Iron Bow'um var. Wolf'leri hiç hesaba eklemeyeceğim. 5 tane geniyem var. Şurada 1 saat fazladan var. Diğer kalanlardan 1 saat fazla bırakacağım. 22 tane genie hammer'ım var. Karakterin başında olduğum sürece RP'ye kendim gidip geleceğim. 100 tane HP potum, 100 tane mana potum var. Üstümdeki coin'i sıfırladım. Ne kadar bu satacak, ne kadar kar yapacak, ne kadar kaybettirecek bize hepsini birlikte izleyeceğiz. Fazla uzatmadan hemen başlamak istiyorum. Tek slotta olduğum için biraz slot yavaş dönüyor. Zaten bu slotta durmak gerçekten çok zor. Sürekli KS geliyorlar. 2 saati doldurdum. Bir tane bus aldım. Bir tane bes aldım. 2 tane monster aldım. Diğer droplarım şu şekilde gördüğünüz üzere. 1M 300K kadar coin birikti. Son 3 saatim kaldı. Şu match arkadaşıyla 1 saat boyunca KS'leştik. Diğer karakterimi de getirmek zorunda kaldım. Gerçekten çok zor bir slot. Çok hiç rahat bırakmıyorlar. Sabahtan beri bu kaçıncı. Bu arkadaşımız sürekli bu slotta olduğunu söylüyor. Bize arkadaşımız sağ olsun müsaade etti. 3 saat boyunca bizi bekleyecek. 4 tane busumuz var. Bir tane besimiz var. 5 tane monster'ım oldu. 3M kadar nakit coin oldu. 10 saatlik farmın sonuna geldim. 5 tane bus, bir tane bes aldım. 8 tane monster aldım. Şu şekilde kırdırmalık shell'lerim var. 7M 500K kadar coin topladım. Monsterlarıma gireceğim. En son hesap yapacağım. Ne kadar kazanç sağlamışım görelim.
Gerçekten çok zor bir slot. Sürekli KS geliyorlar. Sürekli elimden almaya çalıştılar. İkinci karakteri destek için getirmesem çoktan slot elimden almışlardı. Masraflarımıza gelelim. Ne kadar giderim olmuş? 300 tane HP potu kullandım. 1M 50K. 480'lik mana kullandım. 680 adet 950K. 5 tane geniye kullandım. 26M'den 11'e. Bir tane geniye hammer kullandım. 16M'den 560K. Yani toplamda 13M 560K giderim olmuş. Ne kadar gelir sağlamışız? 5 tane bustan. Benim oynadığım serverda 2M 170K'dan çok rahat bir şekilde satılıyor. Toplamda 10M 850K. Bir tane besim var. 1M. Monsterlardan sadece bir tane tak alabildim. 2M 400K. Yaratıklardan topladığım coin 9M 800K. Kırdırdığım shell'lerden 740K. Toplamda 24M 750K gelirimiz olmuş. Yani 24M 750K eksi 13M 560K. Toplamda 11M 230K bize bir kazanç sağlamış. Slotun iyi olup olmadığı tamamen size kalmış. Yani bu kadar kazanca bu kadar KS yemek gerçekten değer mi bilmiyorum.